Herkese merhabalar. Cadı Kazanı'na hoş geldiniz. Bu akşam sizlere yüzyıllar öncesinden yapılmış, bilinen, e, Türk kahvelerinin yanında misafirlere ikramlık olarak verilen ve övünerek söylediğimiz Türk lokumu dediğimiz, e, hemen şöyle gösteriyorum. Türk lokumumuzun çok önemli bir derdimize olan şifasından bahsedeceğim. Hem uygulayacağım hem de ayrıca Türk lokumu nelere iyi geliyormuş şöyle kısaca bir anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra da uygulamaya geçelim. Nedir bu Türk lokumu? Türk lokumu e, su, şeker, nişasta e, gibi besinlerden yapılan bir tatlımız bizim. E, geleneksel bir tatlımız. Türk lokumunun şimdi içinde neler var arkadaşlar? Bunun içinde oluşan nişasta e, ve şeker yapıcı maddeler. Yani şeker yapıcı maddeler var. Bunların sayesinde de tam bir enerji deposu Türk lokumu. Protein oranı yüksek besinler var vücudumuzun içinde ve bunların yakılması oldukça zor. Ayrıca bu besinler yakıldıklarında da bağırsaklarda işte üre, ürik asit, keratin gibi atıklara neden oluyor. Eğer bu atıklar vücuttan atılmazlarsa çok ciddi sağlık sorunlarına sebep olabiliyorlar. Dolayısıyla böyle bir durumda da Türk lokumu devreye giriyor. Evet, günde yiyeceğiniz beş tane kakaolu ya da vanilyalı Türk lokumu sizin vücudunuzdaki zararlı atıkların idrar ya da dışkıyla dışarıya atılmasını sağlıyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ee, ayrıca bilek burkulmaları, işte darbe sonucu oluşan ödemler, yara ve çiban tedavilerinde ki bu akşam ben size çiban tedavisini göstereceğim, kullanılıyor. Sindirim problemlerine çok iyi gelen bir besin. Aşırı yemek mi yediniz? E, midenizde hazımsızlık falan mı var mesela? Hemen lokum yiyebiliyorsunuz. Mideniz mi yandı? Lokum yiyin, kesecektir arkadaşlar. Bunun haricinde lifli bir besin olduğu için tok tutucu özelliği var. Metabolizmayı hızlandırıyor, tuvalet alışkanlığınızı düzenliyor. Ve bu o kadar önemli bir şey ki herkesin zaten e, bir hazım problemi ve tuvalet e, problemi var. E, herkes bir kabızlıktan muzdarip. Bununla ilgili zaten bana e, telefonda geliyor veya işte mesajlarda geliyor ama emin olun e, kabızlık konusunda çok ciddi size önerebileceğim kadar evet gerçekten çok iyi geliyor diyebileceğim ya da e, iyi geldi diyelim ki bir sonraki aşamada bağırsakların hemen buna alışmayışı olan e, yani alışmamışlık gösteren bir kür daha ben bulamadım. Eğer bulursam zaten emin olun ilk sizlerle paylaşacağım. Neyse hemen konumuza dönelim biz. Tuvalet alışkın, alışkanlığını düzenliyor dedik. Kemik ve kas gelişiminin güçlenmesini sağlıyor. Fakat çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, biliyorsunuz yani şeker var içinde. Dolayısıyla diyabetli hastalar lütfen doktorlarıyla konuşmadan e, sırf bunlara iyi geliyor diye Türk lokumunu kafalarına göre tüketmesinler. Çünkü içindeki şeker e, onların şekerini yükseltebilecektir ve bu da başka sağlık sorunlarına sebep olabilecektir. Kan akışını arttırıyor, kalp ve damar rahatsızlıklarını önlüyor.
Atık maddelerin akciğer ve karaciğerde birikmesini önlüyor. Bunu idrar yoluyla atıyor dışarıya. Böbrek üstü bezlerini e, çalıştırıyor. Böbreklerde kum ve taş oluşumunu önlüyor. Dolayısıyla böbrek hastalarının tüketmesi çok sağlıklı, çok faydalı olan bir besin. Bir de bu e, atık maddeleri vücudumuzdan atıyor ya bu lokum arkadaşlar. Bu bunu vücudumuzda en iyi yapan besin. Hem emilimini hızlıca sağlayıp hem de vücuttan atılmasını sağlıyor. Şimdi gelelim biz e, bunu yaramızda, çıbanımızda nasıl kullanacağız? Arkadaşlar bunun için mutlaka sade, e, bu hani Hindistan cevizli, fındıklı, fıstıklı olan lokumlardan değil tabii ki. Şu gördüğümüz e, eskiden düğünlerde dağıtılırdı. Sade Türk lokumunu alıyorsunuz. Bir tane. Şimdi farz edelim ki e, benim elimde, parmağımda bir yerde çiban var. Bir de eskiden e, benim çocukluğumda arkadaşlarımda falan çok çıkardı. Dolama denir bizim buralarda. Bilmiyorum siz bilir misiniz ama e, özellikle parmaklarda çıkardı arkadaşlar. Dolama, çibana benzer, çok e, ağrı ve sancı yapar. E, onlar için de kullanılır, kullanılırdı. Şimdi hemen şöyle lokumu aldık. Bunu arkadaşlar şöyle elinizle açın. Şu şekilde. Bunu böyle güzelce yaranın, çıbanın, dolamanın veya işte büyüklüğü boyunca açtık. Diyelim ki parmağımızda dolama var ya da çıban var. Bunu bu şekilde sarıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sardım. Sardıktan sonra sıcaklığını koruması için pamuk kullanıyoruz. Pamuğu sarıyorum. Ben şöyle sıcak tutması gerekiyor. Bunu akşamdan çıbanınızın ya da dolama dediğimiz dolamanızın üzerine güzelce sarıyorsunuz ve elimde, şimdi parmağımı da bantladım, arka, ay, e, doladım ya arkadaşlar, bakalım bandı nasıl açacağız. Şöyle, evet, bunu güzel sıkıca şöyle bantlıyorsunuz. Ben pek yapamadım gerçi ama bandım yetmedi. Ee, mümkünse şöyle hava almamasını sağlayın. Şimdi benim bandım yeterli gelmedi. Siz şöyle bir tane de üstten yapın. Mümkünse şöyle şuralardan. Bu böyle sıcak bir şekilde kalmalı. Bunu akşamdan yapın. Sabaha e, dolama dediğimiz ya da işte çıbanınızı akıtacaktır arkadaşlar bu. Yani bir gece parmağınızda kalacak. Bu lokum teninizin sıcaklığıyla iyice e, hani eriyor gibi olacak, böyle içeriye işleyecek ve içerideki o çıbanı, e, o dolamayı akıtacaktır arkadaşlar.
Ha, bir gün akıtmadı mı? Ertesi gün bunu kaynamış, mutlaka kaynamış ve ılınmış suyla temizliyorsunuz. Ee, sadece ılık suyla temizlemeyin. Kaynamış olsun ki içindeki mikroplar ölsün. Çünkü yara temizleyeceksiniz siz bununla. Kaynamış, ondan sonra ılınmış suyla güzelce temizliyorsunuz ve hemen yenisini yapıştırıyorsunuz. Yani birkaç güne en fazla akıtacağını düşünüyorum. Çünkü genelde öyle olurdu e, yapılan arkadaşlarımda da veya işte çocukluğumuzda, etrafımızda gördüğümüzde de en fazla birkaç güne akıtıyor. Çoğu kişi de bir gecede akıtıyor. O yüzden e, o çıbandan ve e, dolama dediğimiz çıban benzeri yaralardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Bunu aynı şekilde ödeminiz mi oluştu darbe sonucu? Ödeminizin üzerine kapatın. E, eli parmağınızda değil elinizin üstünde ise pamuğu e, önce alta e, lokumu, onun üzerine pamuğu, onun üzerine güzelce her tarafını bantlayın, hava almasın. Sıcak bir şekilde kalmasını sağlayın. Diliyorum herkese şifa olsun. Bu ve benzeri videolarımın devamı için lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkese şifa dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.